Bu atalık ve yerel tohum hikayem aslında çocukluğumdan başladı. Ee, ben köyde anneanne ve dedenin yanında e, çocukluğunu geçirmiş bir köy çocuğuyum. Aynı zamanda bir İzmirli olarak da kentliyim. Ee, çocukluğumda e, görmüş olduğum o dedem ve anneannemden görmüş olduğum o kadim bilgiler e, beni zaten böyle bir içimde bir yerlere dokunmuş. Sonrasında otuz yaş sonrasında da eğitim öğretim hayatımızdan sonra da e, ben bazı sebeplerden dolayı sistemin dışına çıktım. Yaklaşık yedi yedi buçuk yıl kadar sistemin dışında e, köyde o dedemden anneannemden kalma yerel tohumlarla, atalık tohumlarla ekolojik tarım yaparak e, İzmir'de pazarlarda bunları satarak geçim sağlayan bir kendi içimde bir sisteme dönüştürdüm. Türkiye'de gizli bir aslında yerel tohum hareketi var. İnsanlar birbiriyle e, takas yapıyorlar, birbirlerine tohum gönderiyorlar ve e, bu tohumların çoğalması için mücadele ediyorlar. Ben de bu yerel tohum hareketinin neferlerinden bir tanesiyim. Müthiş bir ağ var aramızda. E, birbirimize sürekli olarak tohum gönderiyoruz. E, birçoğumuz dernek oluşumunda, birçoğumuz vakıf, birçoğumuz yine kurumlar e, sayesinde tohum merkezine dönüştüler. E, ben de onlardan bir tanesiyim. E, bu yılda işte onuncu yılımın e, şerefine diyelim artık. Sosyal medya hesaplarımdan e, yapmış olduğum ücretsiz tohum dağıtımı e, için hazırlıklarımı tamamladım.
E, ve bugün itibariyle de Türkiye'nin yaklaşık şu an listelerde elli beş altmış farklı iline ve birçok ilçesine bendeki yerel tohumları göndermeye başlayacağım. Sosyal medyada ben zaten yaklaşık on yıldır yaptığım üretim tekniğiyle ilgili yaptığım, e, yetiştirdiğim ürünlerle ilgili görseller paylaşıyorum ve bu görsellerin altına yorum yazarlar. İşte bu tohumdan temin edebilir miyiz falan. Ben de bunun e, sezon sonunda e, yani e, kış bitimi yaz başlangıcı gibi bu e, mevsimin bu sıralarında e, söz veriyorum onlara ve onlar iletişim bilgilerini bana ulaştırıyorlar. Daha sonrasında işte e, tohumların tasnifi, paketlenmesi, e, alıcıların adres bilgilerini listelere ekledikten sonra e, tohumları anlaşmalı bir kargo şirketiyle onlara ücretsiz olarak sadece karşı ödemeli kargo ücretini onlar ödeyecek şekilde bu tohumları Türkiye geneline yaymaya çalışıyoruz. Domates, biber, patlıcan, kavun, karpuz, e, kabak, su kabakları e, ve şu an aklıma gelmeyen özellikle tıbbi aromatik bitkilerden fesleğen, reyhan, e, kekik çeşitleri olsun. E, yine işte yeşillik grubundan marul çeşitleri, e, rokalar, maydanozlar, tereler, yani özellikle kışlıklarda lahanalar, karnabaharlar, o kadar çok aslında coğrafyamız zengin ki, o kadar çok yerel çeşit tohuma sahibiz ki biz maalesef üzülerek söylüyorum bunu, sistemin dayatmış olduğu üç dört çeşidi pazarlarda görüyoruz. Ee, eğer meraklısıysak, <clears throat> geziyorsak da ülkemizin çeşitli coğrafyalarında bu üretimi yapan yerel e, üreticilerimiz var, köylü teyzelerimiz var, özellikle toprak analarımız var. E, onlardan bu e, tohumları tedarik edebilirler. Onların mesela ürettiği kavunu, karpuzu e, satın alarak hem ona katkı sunabilirler hem de o kavun, karpuzun e, yerel çeşit olduğunu ona sorduktan sonra onu e, üretim içinde tohumlarını kullanabilirler. Pazarlarda o yaşlı kadim bilgilere sahip üretici teyzelerden yetiştirdiği ürünlerden alarak e, tohumları aldım. Daha sonrasında kendi köyümüz ve civardaki köylerde, eşimin köyünde olsun, e, hala yaşayan büyüklerimiz var. Onlardan bu tohumları edindim. Ve e, bir sözüm vardır, ne verirsen elinle o gelir seninle diye. Ben verdikçe tohum çeşitliliğim arttı. Ben paylaştıkça tohum çeşitliliğim çoğalttı, çoğaldı. Ee, öyle bir ağ oluştu ülkemiz genelinde. Ee, kime tohum gönderdiysem misliyle e, geri dönüş yaptılar sağ olsunlar. Yani elimde tohum envanterimde şu an yaklaşık beş yüz elli altı yüz civarında domates var diyebilirim. Biber e, dört yüz dört yüz elli diyebilirim. Patlıcan çeşidim iki yüz iki yüz ellilerde. E, kavun, karpuz ve kabak çeşitlerim seksen yüz arası diyebilirim. Ama net bir rakam söyleyemem. Onları küçük küçük kavanozlarda odun külü, e, çıra, reyhan gibi e, kokucu, kokulu e, ürünlerle bir saklıyorum ki güvelenmesin, e, Böcekler gelmesin diye öyle bir saklama e, yöntemim de var. Safranbolu'nun maniye domatesinden tutun, e, yani Ödemiş'in kebapçı domatesine kadar, e, mesela Kayseri Yamula patlıcanından tutun, işte Alaşehir'in emcelli biberine kadar, Ödemiş'in e, katır alacası cinsi karpuzundan tutun, Adana'nın e, gülle karpuzuna kadar yerel tohum e, ürünler bulunduğu coğrafyaya, bulunduğu iklime, bulunduğu e, ortama uyum sağlayabilmiş, hastalıklara karşı direnç gösterebilmiş, kendi kendini iyileştirebilmiş çeşitlerdir. Ama maalesef bize e, küresel e, tohum şirketleri tarafından satılan hibrit e, tohumlar sadece tohum almakla bu yeterli olmuyor. Bu tohumla birlikte onun hastalanmaması için ilaçları, gelişilmesi için e, kimyasal gübreleri de bize satarak büyük bir e, dövizi ülkemizden alıp yurt dışına çıkartıyorlar. Bu paket mısır içinde birçok çeşidi var. Bunun içinde haşlamalık yerel e, tohumlar da mevcut, patlatmalık, hatta karşısında böyle geçip de izleyebileceğiniz güzelliklerdeki tohumlar da mevcut. Olan kişilere göre bu bir karpuz çeşididir. Bu çekirdeği yazılı deriz buna. Bazı bölgelerde oyalı karpuz da derler. Eski yazıya benzettikleri için o ismi almış yerel olarak. Şu çekirdeği biraz bahsetmek istedim. Bu normal bir kabak çekirdeği. Ama bu kabak çekirdeğinin mesela <clears throat> baktığınız zaman e, sadece zarı var. Dışta kabuğu yok. E, sadece zar ve direkt tüketime uygun bir e, kabak çekirdeğidir. Kabak, kabaklardan ayırmak lazım. Tozlaşma sayesinde bu tür özelliğini kaybetmesin diye. E, bunun dışında bazen doğada, tabiatta dolaşırken e, böyle yıkık bazen evler görebilirim. O yıkık evlerde e, mutlaka böyle taş aralarına saklanmış, e, işte kiremit aralarına saklanmış böyle keseler, çıkılar ararım. Bu tohum çıkısı, tohum kesesi deriz biz buna. Ve köylerden çıkma şöyle yine keseler. Bakın bu da mesela domatestir. Bakın bunun içinde de yine orijinal kağıdı durmakta. Bakın ben size kağıdın eskiliğini göstereyim. Hatta
Çubuk.